Şeyler, videolar güzel oluyor da oyun oynarken sohbet sarmıyor abi bu adamı.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bedir. Bugün sizlerle birlikte LoL'de kanser eden Hero Shaco oynuyoruz. Ben mi kanser olacağım yoksa kanser mi edeceğim? Hadi bakalım.
Benim simgeler hareket ediyor abi, biliyor musun? Şey ifadeler.
Nasıl lan?
Baksana benimkine. Bakıyor mu abi? Bak.
Ha.
Bak bir de şu var.
Vladimir burada.
Geliyorum. Bir tane de Lucian şeyi var abi. O da bak böyle yapıyor. Geldim. Ben çok şunu seviyorum.
Patladı amına koyayım.
Ya, 50 de atacaksın galiba.
Daha açacağız.
Bir saniyede şey oldu. Ay amına koyayım ben sana şey Serapin.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan sakin.
Yine ilk kan döktüm abi.
Ha, fark ettim. Tüm maçta ilk kanı sen döküyorsun zaten.
Abi benim ilk kan oranım çok yüksek. Hangi koridorda oynarsam oynayayım hiç fark etmez. İlk kan oranı çok yüksek bende. O uygulamadan baktım işte %80 ihtimalle ilk kanı ben döküyormuşum oyunda. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gayet güzel.
Tek gelmiş.
Support Zek.
Support müzik.
Aynen.
What?
Yapıyor abi bazıları işte. Böyle kanı bozuk. 3 kilo aldım abi. Dakika 3. Gelecek buraya.
Benim maviyi çalmış ibne ya.
Yapar. Ben mesela mid ben olsaydım senin maviye totemi yapıştırmıştım. 3.15'te. Şey 1.15'te.
Ne yapacağımı biliyorum ama.
Abi mid ileride oynarsan bir mid'e git istersen, bedava kill var. Helal. Mid'de de bak bedava kill var abi.
Gördüm. Evet, 4 olmadan gitmem oraya ya.
Ne yapıyorsun Seraphine ya? Amına koyayım. Önde olduğumuz koridoru kaybettirecek.
Kim, Seraphine mi?
Aynen.
Niye?
Saçma sapan dalıyor ya.
Vlad base atıyor gülüm. Tam geç yardım istedi.
Yani Seraphine. Of.
Biz ne kasacaktık lan?
Sen ne oynuyorsun, Shaco mu?
AP mi?
Shaco'yu ne kasılıyordu ya? Yok, AD AD kasacaksın AD.
AP değil hadi saldırı gücü.
Aynen. Abi Seraphine bir tık bilmiyor.
Oğlum adam item sordu başta.
Seraphine mi? Yara yedik.
Bir bismillah tam geç amına koyayım. Totem attı. Seraphine çıktı oradan diyeceğim.
Hay amına koyayım, egzaz yedim. Kayıtlarım ben bunu.
Sen onu da alırsın.
Amına koyayım ya. Geri zekalı Seraphine. Aferin. Draven'ı kestin amına koyayım. Çok büyük takıma faydan oldu. Geri zekalı.
Ah.
Evet, Zek'in farmı Draven'ın farmından daha fazla abi. Baksana taba. Abi hiç bulaşma, o seni alır.
O şey de gelmiş. Malzahar da gelmiş.
Hani.
Oradan bir şeyler olur orada. AMK kılıcı almış buradan.
De amına koyayım ya. Şeye öldüm.
Ultisi var mı?
Malzahar'ın gelmesi kötü oldu. Bel'Veth'in ultisi yok.
Zek güzel oynuyor.
Ölmezse yetişmeye çalışıyorum. De. Benim kırmızıyı alıyor Mahmut, gelsene.
Bir saniye abi. Geliyorum abi. Geliyorum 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 geliyorum. Hop. Aldın onu.
Ne koyayım? Ne yaptı bu? Aa, yetişmiyor şeyim.
Güzel.
Ya zek zek zek.
Gelmeye çalışıyorum gelmeye çalışıyorum gelmeye çalışıyorum.
Arkası Draven da burada.
Draven bir şey olmaz ya. Şeylerini öldürün parçalarını. Güzel. Zek'ten nefret ediyorum ya.
Niye?
Beni çok bozuyor. Q'su benim ultimi bozuyor. E'si bozuyor. Ultisi bozuyor. Bu maçı ben pek taşıyamam. Hadi ne kadar kassam da. Zek geliyor. Arkadan birini gördüm gibi oldu sanki ya.
Ben de öyle gördüm gibi. Ben diyecek.
Ya oyun bug'a mı girdi bir şey mi oldu?
Aa. Shaco'nun şeyi varmış yavrum.
Neyi?
Zek bir daha uçacak. Hazır bekliyor orada.
Dodge'lar. Dodge'lamaya çalışacağım da. Pek dodge'lamıyordum neyse.
Ya Seraphine tanklı amına koyayım ya.
Aa!
Tanklı amına koyayım. Bir tane düz vuruş tanklayacaksın kuleden. Başka bir şey yapmayacaksın ya. Bu vallahi oynamayı bilmiyor abi support'tan. Oynayınca support'a sokayım ben bunu ya. Ay amına koyayım ya. Sikeceğim ya. Vallahi ben çok tilt oldum abi. Bu orospu çocuğuna. Support bilmiyorsan boz işte oyunu. Niye milletin oyunu içine sıçıyorsun? Al amına koyayım. Git 50 tane kill al Seraphin. Aferin amına koyayım. E at. Şey de geldi.
Atar mı?
Yok.
Bel'Veth.
Aynen.
Helal mami. Sen bu işi biliyorsun paşa.
Abi biliyorum da support olunca biliyorsun. Support olmadan olmuyor pek.
1 2 1 69 62. Şu an iyi oynuyoruz arkadaşlar ya. Mıyım diye.
Bu maç şey olmasaydı zevk olmasaydı 5'te 5 gösterdim sana videoda.
Diyor da mı?
Hı hı.
Vardım hep.
Zevk var ama olmaz. Abi sen Vladimir oyundan düşürsene ya. O da çok sıkıntı olacak.
Değil mi?
Aha. Düşürebiliyorsan onu düşür abi sen.
Kaçıyor abi, direkt kaçıyor. Garen geliyor. Zek de burada.
Zek oradaysa Draven öldü demek.
Seriye bağladı.
Bel'Veth burada.
Ananı sikeyim. Aa. Bitkinlik ne alaka ya? Tek gideri ayak bitkinlik attı. Öldüremedim amına koyayım.
O çok güzel bitkinlik atıyor. Benim 3 kere şey mi çaldı? 2'deki mi şey yaptı, dengeli oldu. O bitkinlikle.
Oğlum tahsildar ne alaka lan Shaco'ya?
Abi tahsiller alınmıyor ya.
Ne alalım Mahmut?
Onun bir tane item var da tam şu an aklımda değil abi. Neydi böyle bir düz vurunca yavaşlatan bir item vardı ya AD. İsmi neydi?
Yuva yatağın değil miydi?
Bekle ben şu base atsam sana şey yapacağım da. Sen al ya, zırt deşme eşyaları al, zaten aynı hepsi.
Tek sizde.
Gel amına koyayım, sen de keselim. Bekle ben itemin adına bakacağım şimdi. Suikastçı. Ay amına koyayım, ben bundan bahsediyordum ya. Her şeyi de bozuyor abi beni, her şeyi de bozuyor. Ultimi açtığım gibi bozdu. Onu Allah var Seraphine Q attı. Abi itemin ismi elektrik devir kılıcı mı ne, öyle bir şeymiş.
İyi, kopya.
Helal. Abi itemin ismine bak, aşağıya SS'ledim.
Neymiş? Elektrikli devir kılıcı.
Elektrik, aynen. Düz vuruşun ilk düz vuruşun hayvan gibi vuruyor. Görünmez oluyor ya zaten Q'da. İlk düz vuruşun hayvan gibi vuracak, bir de adamı yavaşlatacak bayağı bir.
Bunu Z'de alıyor mu ben?
Aynen, buna da Shaco'yla alınıyor AD'sine. Ejder alalım mı?
Ananı sikeyim. Bekledi ya.
Veren mi? Müsait olduğunda gel daha ejder alalım.
Ya kötü oynamıyorum şu an. 3'e 3 4 oynuyorum arkadaşlar da. Bel'Veth'in anasını sikeyim ben. Başka bir şey demiyorum. Sıçrayı da kaçtı lan şeyden. Tamam.
Hı.
Ha, yavaşlattı. Bir tane daha vurursan aldınız.
Abi bunlar ejdere girmiş.
Ha, fark et. Yetişemem büyük.
Draven'la bu var sadece ama. Evet yok.
Ya o tamam, o ejder piç oldu. Geliyorum.
Hatta Draven da yokmuş. Sadece Zac alıyormuş.
Geldim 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 geldim. Ama önce Vlad'ı.
Alacağız mı?
Diyeceğim de Vlad geri çıktı direkt. Mu amına.
Zac de görüyor burayı. Aldık mı? Bir anda.
Alırız.
Kaç şeyin var senin? Çarpı. Ha, 9 vuruyor tamam.
Çarpım hazır.
9 vuruyor. Abi çarpla al sen çık.
Oğlum araya kıskırdılar ya.
Amına koyayım Zac senin ben ya. Ya oynayacağın oyunu sikeyim Zac.
Araya kıstırdılar da ejderi kaptırmadım, aldım.
Helal.
<clears throat> Arkadaşlar 5 asistimiz var. Kötü değiliz şu an. Yani bazı ibne şakolar gibi <coughs> kill kasmayı oynamıyoruz. Şey oynuyoruz. Şu an kötü vurmuyoruz. İyi de vuruyoruz aslında.
Seraphine çok kötü ya.
Fark ettim. Vlad'a gidiyorum da yetişir miyim bilmiyorum.
Oh. Öldü öldü Vlad.
Raven geliyor.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Ya bak bir tane iki tane minyon için öldü bak. Neyse sen kurtardın.
Yani gerek yok yani. Ananı sikeyim, Garen burada.
Gelmeye çalışıyorum.
Kaçtım kaçtım. Sıkıntı yok. Garen yine burada.
Gelmeye çalışıyorum. Garen ölmesi lazım ya burada. Öyle çıkmaması lazım.
Abi sikeceğim ama. Garen'i öldürmeniz lazım.
Yakalasalar bir şey yapsalar.
Ya çok kötü yakalanıyorum. Zek sıkıntı arkadaşlar. Zek bozuyor bizim.
Bel'Veth de geliyor oraya. Aslında çıksak güzel olur da.
Adam benim önüme geçmesinin tek sebebi adamlar benim ormandan çıkmıyor ya solu.
Çok kötü yakalandık ya.
Aynen hepiniz.
Ha, bu niye takip ediyorsunuz ki? Garen kovalanır mı amına koyayım? Gidiyor Garen'i kovalıyorlar abi 3 kişi.
Ben gitmem oraya. Mal değilim. Ya bir de jungle'a kalıyor ya.
Evet. Bu maç çok zor. Tam genç report diyor.
Ya tabii zor ya.
Sen kendine bak lan. Tam genç report diyene kadar. Ben bir sene Red'in parçasını alayım. Ondan sonra mid tutmaya gideceğim de mid yarıldı.
Yardılar.
Yakaladık mı? Abi at.
Attım. De Garen beni tekliyor.
Gel Garen'e.
Öyle. Ümidi bir yer alın. Gel lan kopya.
Ben base atacağım abi.
Atakan Atakan.
Tamam. Base atıp geliyorum. Almışlar.
Atakan düştü değil mi?
Aynen. Şimdi bizim Malzahar fightlarda Zeke ulti atıp tutarsa ben herkesi keserim. Bunu akıl edip de yaparsa kazanırız oyunu. Sence akıl edebilir mi?
Sanmıyorum ama.
Bakalım.
Oha amına koyayım.
Supportsuz oynuyorum abi yine. Her zaman gibi.
Her zamanki gibi. Kaçmaz o. Var da.
Ben yokum abi, haberiniz olsun.
Tek şuradan atlayacak.
Ben yokum. Zeki'nin oynayışa bak. Seraphine izle.
Sen bitti.
Yok yok. Bundan bir alt olmaz. Malzardan da olmaz. Bel'Veth ulti atıyor.
Bel'Veth'i kestim, üstündeki parayı aldım amına koyayım.
Helal.
Tamam, onu da aldık. Mahmut neye çıkalım şimdi kardeşim?
Abi bir saniye.
Tek burada.
Ondan sonra ne çık biliyor musun abi sen? Serelia ya da Dominik çık bence.
Dominik çıkıyor. Dominik'in efendi hürmetleri değil mi?
Aynen. Bana nasıl kill çalmaya çalışıyor görüyor musun?
Helal. Bu bence ADC seçmiş dayı. ADC
ADC mid bence bu. ADC olsa böyle oynamaz. Abi her ADC main support oynamayabilir.
öyle diyorsun yani.
Aynen.
Mahmut'tan güzel bir açıklama geldi arkadaşlar.
Çünkü supportları söve söve gidip support oynamayı öğrenmişlerdir hani. Nasıl oynanacağını biliyorlardır. Benim Pyke'ı sen biliyorsun.
Diyorum canım.
Benim Pyke'ın yanında mesela Pyke'tan daha iyi Morgan oynarım ben. Morgan'a ondan sonra Thresh. Thresh'le deli gibi Q'lar atarım anlamazsın bile.
Ben oradan çıksam mı?
Yok yok bu Mazdar'dan bir şey bir halt olmaz abi. Yok olmaz. Cidden olmaz. Bak Vladimir'i ve kimi kesmişim ben orada? Vladimir'i ve Garen'i ben tek başıma kesmiş abi. Mid'i ve solo'yu çıkartıyorum ben aradan. ADC support jungle kalıyor. Gerisi yok. Çalarsın abi bence. Gerçi şey ölü ya.
Çarpım yok.
Zeki jungle sandım. Çok güzel. Çok güzel. Baron mu? Yaptık ama sen base at.
Aynen canım. Ben onu nasıl kestim?
Bir mavi. Helal. Bir mavi al da bana da mavi leret al da bana bir şey gelsin abi.
Tamam alayım günüm. Şeyden sonra. Alemin soytarısı olduk arkadaşlar.
Bak bak bak, Serap'ın iz abi.
Serap'in ne yapmaya çalışıyor?
Onun ben amına koyayım.
Yalnız Shaco iyiymiş lan. Çok hoşuma gitti. İlk oynadığımda beceremedim ya.
Çok güzel ya. Hı hı.
Aa, Garen bende. Tamam, Gromp al. Garen eyvallah yazdı.
Bak Zex atlayacak bana. Ne yapıyor bizimkiler? Daha kötü oynayamazlardı orayı ya.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Oraya kalırsa can yakar.
Ha, aynen fark ettim. De arkadan geliyorlar.
Serap'in yap bir şey. Ben bu arada aldım orayı.
Ben Zek'e döndüm. Ben Zek'teyim.
Ben herkesi kestim.
Yalnız benim şey güzel kaçırttırdı ha.
Evet.
Arkadaşlar Mahmut biliyor bu işi.
Valla arkaya bir girdim abi. Draven'da tek yedi şeyde. Neydi? Vladimir'de. Baron alıyoruz. Geliyor. Ultiyi aç istersen sen Baron'a. Ulti varsa.
Saniye var.
Dur dur, ben gelene kadar vurma. Öleceğim.
Yok ya kimse.
Gel abi gel. Ben tanklayayım, bende kanat susamış var.
Tamam Serhat.
Kim? Bel'Veth hayatta. <laughs> Gel abi, base at base at, zorlamayalım. Base atalım.
Bel'Veth ulti attı ya bana gülüm.
Aha.
Bana değil, kopyayı attı.
O Bel'Veth'in ultisi yalnız ölen adamlar atılıyor ya.
Adamlara mı atılıyor?
Aynen.
Ne işe yarıyor onun?
Bel'Veth abi düz vuruşları saldırı gücü vuruyor ya. Ulti attıktan sonra gerçek hasar vurmaya başlıyor.
Tamam.
Ama ya Ejder ölecek, ulti atacak Ejder'e. Ya Baron alacak, ölsün ulti atacak. Asist alacak, adam alacak. Birisi ölmeden ulti atamaz yani o. Onun ultisi düz vuruşlarını gerçek hasar yapıyor.
Ananı sikeyim. Garen. Garen ne alıyor lan benim kırmızıda?
Şerefsiz Garen.
Bir rakip katledildi.
Kendini aştı.
Garen'e ne alacağız ya? Mahmut onu da aldık da. Ya.
Kule kule kule.
Ne alayım lan? Mahvolmuş gider mi ya?
Ebedi al abi ebedi.
Değil mi?
2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Katliam.
Ejder'e gidiyorum ya.
Tamam.
Ya da gitmiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Katliam. Katliam.
Jungle Diff Free.
Eline sağlık abi.
Ben free kazanmışım. Siktir amına koyayım. Evet arkadaşlar, abone olmayı, <laughs> like atmayı.
<laughs>
Biz kill çalmadık. Biz free kazanmışız arkadaşlar. Yani o kadar çok kill çalabilirdim ki çalmak yerine.